Şimdi bugün tabii bu H T Ş çete şefi e, Colani işte o kravatı, meşhur kravatıyla filan takım elbisesiyle Rusya'ya gitti. Ee, Rusya Devlet Başkanı Putin'le konuştu. Putin'in huzurunda, yani doğrusu tabii televizyonda bu tür kelimeler kullanılır mı bilmem ama böyle mide bulandırıcı bir övgü ile Rusya'dan bahsetti, Putin'den bahsetti. Şimdi yani bu e, burada ahlak, vicdan, Müslümanlık, burada ilke nerede kalıyor? Yani bu dokuz yıl boyunca savaşan bu güçler ve dokuz yıl boyunca e, bunları bombalayan güce bu kadar övgü nasıl bir ahlaki hikayedir sence? İlk oradan başlayalım. Ve Rusya burada ne yapmak istiyor?
Böylesi terörist ve insanlık dışı organizasyonlardan ve onların temsilcilerinden e, ahlak, e, ilke ve ölçü beklemek yani biraz hayaldir. Fakat e, ilginç bir durum. E, Suriye'nin yeni yönetimi ve Rojava Kürdistan'da yürüttüğü operasyonlara yönelik Putin'in kullandığı cümlelerle Türk Cumhuriyeti, Türk Devleti'nin kullandığı cümleler aynı. Fırat'ın doğusunda geliştirdiğiniz e, istikrar operasyonunu sonuna kadar destekliyoruz gibi bir cümle kullandı. Şimdi H T Ş aslında bir konsorsiyum, biz defalarca söyledik. Yani bir ayağı e, Batı e, küresel güçlerce teşkil edilmişse bir ayağı da Doğu küresel güçlerce de temsil edilmiştir. E, mesela Suriye'nin resmi paraları hala Moskova'da basılıyor. Ee, Suriye'nin birçok e, ulusal değeri Moskova'nın hazinesindedir. E, o açıdan e, yani H T Ş'yi sadece Batı destekli bir güç olarak ele almak biraz fotoğrafın tümünü görme, e, görmeye engel olabilir. Bu açıdan Rusya ile ilişkiler derindir. Çünkü e, Suriye Rusya için Orta Doğu'da bir süpermarketti. Yani büyük füzelerin, konvansiyonel silahların satışı dışında dünyaya ürettiği bu silah sanayinin, ki dünyada milyonlarca Kelaşnikov silah satılıyor. A K kırk yedi. Ee, Orta Doğu en büyük distribütörü bir Libya'ydı, bir de e, Suriye'ydi. E, tabii bu e, süpermarketi kaybetmek istemez yani. Sonuçta bir önceki bölümde siz de dile getirdiniz sevgili Günay'la. Yani hiçbir dostluk kalıcı değildir. Kalıcı olan çıkarlardır. E şimdi eğer Rus çıkarlarını e, temsil edecekse bu açıdan Şara'yı e, kırmızı halıyla karşılamak ve e, Kremlin sarayında işte Moskova önlerinde Panfilov generalin e, faşizme karşı sergilediği direnişten böyle güzellemeler yaparak birbirlerine el ense çekmeleri Kürtler tarafından bence iyi anlaşılmalı ve okunmalı.
Evet. Peki burada e, Rusya bu soykırım saldırısını desteklerken e, Kürtlerin e, bu e, aktör olma pozisyonunu görmüyor mu? Rusya nerede hata yapıyor? Yani tamam, o da bir güç. Yani nükleer silahlara sahip bir güç. Nüfusuyla, işte ekonomisiyle falan.
Yani Rusya'nın tarihsel siyaseti belli. Yani bin dokuz yüz yetmiş beş Aşbetarlı sürecinde de, bin dokuz yüz kırk altı Mahabad sürecinde de, e, Şeyh Said isyanında da, hatta Bitlis isyanı var. Sen Bitlislisin bilirsin yani. bin dokuz yüz on dörtte e, Memduh Selim Bey isyan edince diyor ya, Türk e, Genelkurmay arşivlerinde yaşıyor. Diyor e, Rusların konsolosluğunda başladı, Rusların konsolosluğunda bitti. İsyanı teşvik eden Ruslar Memduh Selim Bey Rus konsolosluğuna sığınır. Sonra Osmanlı ile anlaşma yaparlar. Memduh Selim Bey'i Osmanlı'ya teslim eder. Bitlis meydanında asarlar yani. Dolayısıyla yani egemen güçler Kürtlere öyle dost, müttefik, insani, ahlaki, etik açıdan bakmazlar. Yaşanan krizden, çelişkiden ve çatışmadan ne kadar kar elde ederler, o temelde yaklaşırlar. Bu Amerika için de geçerli, İngiltere için de geçerli, Rusya için ve İran için de geçerli. O açıdan yani küresel e, hegemon ya da kapitalist e, modernite tanımlamasını yaptığımızda bazen bu eski klasik sol jargonda sanki e, kapitalist modernite sadece batıdaymış. Doğuda da var yani. Çin'de var, Kore'de var, Japonya'da var, Endonezya'da var, Hindistan'da var, İran'da var, Rusya'da var. Dolayısıyla onlar da kapitalist modernitenin birer şubesidirler. Bu açıdan Orta Doğu bölge politikalarında Kürt sorunu bir araçsaldır. Yani kendi hegemonyalar için, bölgesel, küresel çıkarlar için ne kadar faydalıdır o şekilde ele alırlar. Yani Kürtleri stratejik dost olarak ele almaz.
Evet.
Kendi stratejilerinde etkili bir unsur ya da etkili bir özne olarak değerlendirirler, o temelde yaklaşırlar.
Evet. Şimdi oradan şuraya gelmek istiyorum. Tabii biz Suriye'yi konuşuyoruz. Rojava'ya yönelik bir soykırım saldırısını konuşuyoruz. Rojava'nın kuşatmasını konuşuyoruz ve buradaki direnişi konuşuyoruz. Tabii bu direnişin sadece cephe ayağı yok, askeri ayağı yok ama aynı zamanda küresel çapta bir Kürtlerin ve dostlarının müthiş bir direnişi de var ve bu yükselerek devam ediyor. Ama öte taraftan bir Irak meselesi de habire ısınmaya başlandı. Yani işte Trump'ın açıklaması var, Malik'in açıklaması var, İran açıklama yapıyor. Şimdi şöyle bir şey yani Irak'ın içine alan yeni bir savaş e, konsepti mi devreye giriyor? Yani e, Irak tekrardan bir iç savaşa mı sürükleniyor? Yani Irak'taki fay hatları kırılmak üzere mi sence?
Yani aslında nihai hesaplaşma coğrafyası e, Irak olacak yani. E, şimdi Irak e, Şii-Sünni e, çelişki ve çatışmasının fay hatlarının tam ortasından geçtiği yerdir. E, dolayısıyla Suriye'de başlar ama Irak'ta biter yani. E, tarihte de böyle olmuş yani. E, Alexander, e, Makedonyalı İskender'in Pers İmparatorluğu'na yürüttüğü savaş Hevler'in yukarısında Gavgamela olmuş. Bundan önce de, ondan sonrası da öyle olmuş. Osmanlı dönemi, Selçuklu, Safavi, benzeri Bizans, Sasani, yani o coğrafya belirleyici olmuş. Yani Lübnan, Suriye'de başlar ama Irak'ta e, dananın kuyruğu kopar. O açıdan tüm yoğunlaşmalar oranın üzerine, hatta sanki çok kısa bir sürede gerçekleşecekmiş e, gibi bir background bilgisi olduğu için e, Türkiye ve H T Ş'nin çok acelesi var. Yani çok hızla böyle Kürtleri aradan çıkarmak Rojava zemininde e, öyle bir siyaset e, izliyorlar. Tabii e, Orta Doğu'da öyle evdeki hesap e, çarşıya uymaz yani. Orta Doğu'da hesaplar e,
Yani ben de tam onu tam onu sormak istiyorum. Şimdi aradan çıkartmak istiyorlar ve bu aradan çıkaramazlarsa ne olacak? Yani yani Kürtler direnişiyle çünkü
şu anda işte siz de belirttiniz, yani Kürtler şu anda üç stratejik mevzide çok ciddi bir direniş halindedirler. Bir, e, silahlı güçlerin, yani Y P G, Y P J, K S D güçlerinin halkla birlikte geliştirdiği sıcak savaş cephesi. İkincisi diplomasi koridorlarında Kürt e, diplomasinin, e, yani ulusal diplomasinin, bu bir örgütün bir parçanın değil, ulusal diplomasinin e, yarattığı seferberlik ve en önemlisi de dört parça Kürdistan ve tüm dünya Kürtlerinin dostlarıyla birlikte, dostlarıyla birlikte geliştirdiği kesintisiz serhaldandır. Yani bu bir seferberliktir. Dolayısıyla o e, Eşrefi ve Şeyh Maksud'da, hadi bir önceki tartışmalarda da dile getirdik. Bir e, Hamas dominosu, Gazze dominosu yaratmak isteyen Türkiye, işte Eşrefi ve Şeyh Maksud'da başlayıp Derik'te bitirmek istedikleri domino e, direnişe çarptı. Tabii bu direnişin bir ayağı e, sıcak savaş mevzisi ve Haseki, yani Rojava'daki sokaktaki direniş, e, dört parça Kürdistan'ın sahiplenmesi, e, Serhildan, Halk Serhildanı, Bakur Kürdistan, Süleymaniye, Hevler, Kerkük, Çemçemal, yani tüm şehirler, Rojhelat, Avrupa, dünyadaki tüm e, Kürdistanların ve dostlarının açığa çıkardığı sokak eylemleri bu. Yani biz diyor ya, kara kıştayız yani.
evet.
Mesela Ottawa, Toronto'da e, dün gösterilen eylem eksi yirmi beş derecede kar yağışı altında binler sokaktadır. Bu muazzam bir direniştir. E, dolayısıyla burada hem ana yurdu savunma hem ulusal varlığı e, koruma ve e, garantiye alma direnişi veriliyor. Yani bu sadece e, Eşrefi, Şeyh Maksud ya da e, Kamışlı ve Kobani ile sınırlı bir olay değil.
Peki bu direnişin, evet, bu sadece anayurt savunmasından bir adım daha öteye geçip yani bu statü meselesinin artık halledilmesi gerekmiyor mu?
Bu tarihsel ana, ana yurt savunmasıdır.
Çünkü az önce işte Fransa'nın sol liderlerinden Mélenchon açıklama yaptı.
Kesinlikle.
Artık Kürtler için bir e, eşiğe geldik dedi ve bunu çözmemiz gerekir diyor. Yani işte Amerika'da benzeri sesler çıkıyor ama Kürt, yani burada artık statü talebi, statünün e, varlığının tanınması artık kaçınılmaz bir hale doğru gidiyor mu?
Zaten e,
Yani acaba Türkiye'nin yaptığı hesap yanlış mı çıkıyor?
Şimdi Türkiye e, hatırlarsan iki bin on dörtte DAEŞ'i de Şam ve e, Bağdat'tan manipüle ederek Kobani ve Şengal'e yöneltti. E, aynı e, manipülasyonu bu sefer e, H T Ş'ye e, yaptırıp gene Kürt coğrafyasını saldırtarak aslında yarım kalmış hesaplarını tamamlamak istedi. Şimdi Önder Apo'nun Suriye ve Rojava yönelik çok e, önemli tespitleri ve değerlendirmeleri var. E, uyarıları var. Çünkü Suriye'yi çok iyi biliyorum diyor. Yanlış hesap yapmayın. E, doksan dokuzda komployu Suriye'de e, yani doksan sekiz on Ekim'inde başladı ama e, on beş Şubat doksan dokuzda Önder Apo'nun esir alınmasının altında yatan temel neden neydi? Suriye zemininde e, kör bir Kürt-Türk savaşı çıkarmaktı. yirmi yedi yıllık İmralı direnişiyle Önder Apo bunu boşa çıkardı. Fakat bugün tekrar Suriye zemininde yeni bir komplo geliştirmek isteniyor ve bu komplo, komployla birlikte hem e, Apocu irade ve ortaya çıkan toplumsal dinamik ve e, statü hem de e, yani tasfiye edilmek isteniyor. Bu yaratılan e, e, Kuzeydoğu Suriye e, özerk yönetimi ya da Rojava modeli, işte özgürlükçü, ekolojik, halkların kardeşliğini esas alan demokratik ulus dinamiklerini, inançları, buna bir saldırı var. E, hem de e, kör bir Kürt-Arap savaşı çıkarılmak isteniyor. Mesela dikkat ettiyseniz bu bazen eylemlerde ve Kürt cenahında da çok e, naçizane ve safça yapıyor. Kimileri de çok art niyetlice yapıyor. İşte halkların kardeşliğine, demokratik ulus şeylerine. Şimdi biz Avrupa'da, tüm dünyada biz sokaklarda bağırıyoruz. Neye bağırıyoruz? Yani halkların vicdanına çağrı yapıyoruz ve bu vicdan ayaklanmış durumda.
Evet. Ya bir de tabii şöyle bir şey, bir, bir cümlede ben
Dolayısıyla halklar hiçbir zaman düşman olamaz.
bir, bir şey bir cümlede ben söyleyeyim yani şu, şu da bir gerçek yani Rojava'da da, Güney Kürdistan'da da, Kuzey'de de sadece biz Kürtler yaşamıyoruz. Yani Ermeniler var, Asuri Süryaniler var, işte farklı inançlar var. Mesela Ezidiler Kürttür ama inançları var ve bunların korunması gerekiyor.
Süryaniler var, Türkler var, Türkmenler var, Çerkezler var.
Yani tabii bu çocukça şeyler. Yani tabii e, sonuç olarak yani humanist, demokratik, çoğulcu bir çizgi her zaman kazandırır. Yani küresel vicdanı harekete geçirir. Evet. Yani oradan hareketle şunu söyleyelim. Yani bu proje çökmüş değil, bu paradigma çökmüş değil tabii. Yani bir takım tabii kendini bilmezler böyle saçma sapan şeyler söylüyorlar. Bu sıcak ortamda tabii onlara cevap vermeye de insan ihtiyaç duymuyor ama sen beni de yani şey ettin dedim, birkaç kere de ben söylemiş olarım bu konuda. Şimdi oradan şuna gelmek istiyorum. Az önce bir şey söyledin.
Yani, yani böyle büyük gemilerde küçük fareler var.
Evet. Şimdi az evet.
Yani böyle
Yani tabii şey değil aslında tabii bu muazzam kalkışma içerisinde, bu muazzam serhildan içerisinde e, onları bence çok önemsemek gerekiyor. Az önce çok önemli bir şey söyledin. Doğrusu Günay da az önce söyledi. E, Demhat Tolhildan da söyledi. E, yani burası Orta Doğu, burada yirmi dört saatte her şey değişebilir. Şimdi Irak'ta hani göreceli bir istikrar sağlanmıştı. Yani bir hükümet var, tamam DAEŞ yenildi orada. Federal Kürdistan bir şekilde işte e, statüsü var, hukuki statüsü var. Ama eğer Irak'ta da fay hatları kırılırsa, iç savaş başlarsa, Ve bu Rojava Suriye'de Türkiye istediği şekilde Rojava'yı tasfiye edemezse, ki bana göre gerçekten edemeyecek. E o zaman ne olacak? O zaman nasıl bir durum ortaya çıkabilir? Biz neye hazırlanmamız gerekiyor?
Şimdi Türkiye'nin e, P K K'nin e, varlığı üzerine elli yıldır şekillendirdiği bölgesel ve e, küresel stratejisi yirmi yedi Şubat e, Barış ve Demokratik e, Toplum Manifestosu'yla Önder Apo tarafından boşa çıkarıldı. Türkiye aslında altın tepside bir barış adası olma, Kürt-Türk ittifakını barış ve e, uzlaşma, demokratikleşme temelinde çözme noktasında tarihi bir fırsat sunarak aslında sürecin öncüsü olma noktasında e, Türkiye büyük bir e, fırsat e, tanıdı, şans tanıdı. Ve Türkiye e, geleneksel e, Kürt inkarı ve norm dışı e, yaklaşımlarla aslında bu süreci e, araçsallaştırarak bırakın kuzeyde Kürt sorunu çözmeyi, işte Heval Murat Karayılan'ın da söylediği gibi yani Rojava'da Kürt'ü katlederek kuzeyde çözüm e, üzerine inşa etmeye çalıştı. Kürt'ün ölüsü ve katliamı üzerinden çözümü inşa edilemeyeceğini herhalde en iyi Türk devlet aklı biliyor. O açıdan e, e, süreci bu şekilde ele almak, yani Orta Doğu e, daha karmaşık bir sürece girerken bu karmaşıklığın yarattığı çelişki ve çatışmadan kendi ajandasını tamamlamak için kullandı. E, bu da tabii ki e, İran'a yönelik gelişen e, Amerikan öncülüklü hamledir ki bugün Almanya Başbakanı çok net ve keskin bir e, uyarıda bulundu. İran rejimi sürdürülebilir değil dedi. Çünkü biliyorsunuz ticari anlamda e, İran'ın e, Avrupa'daki en büyük ticari ortağı birinci sırada Almanya, ikinci sırada Fransa'dır, İtalya'dır.
Evet.
E, ve Körfez ülkeleri üzeri de e, Dubai üzeri e, petrokimyada Amerika'nın bir numaralı tedarikçisi İran'dır. Yani böyle bir ironi de var. E, fakat e, rejime yönelik gerçekten herhalde çok nihai bir karar almış ki adım adım bu örülüyor. Şimdi bunu da e, Irak içerisinde e, çok diri olan ve e, yıllardır, yani özellikle Saddam'ın tasfiyesinden sonra e, İran devriminden sonra bir Arap e, cenahında diri bir Şii e, e, potansiyeli açığa çıktı. Şimdi bu potansiyelin merkez noktası Irak'tır. E, Colani ekibiyle e, hem Irak Sünni siyaseti hem diğer e, Sünni Arap siyaseti e, bin beş yüz yıllık Şii Arap çelişkisini aslında Irak zemininde yeniden parlatarak burada e, Şii politikasıyla, yani hem Arap Şiiliğini sistemikleştirmek hem de İran'ı yalnızlaştırarak teslim alma e, hesabı yürütülüyor ki bu noktada e, eğer hatırlarsan Eşref ve Şeyh Maksud operasyonları e, Ter, te, Derhafr'a yöneldiğinde ilk tepkiyi gösteren Mukteda Sadr oldu.
Evet.
Diyordu bu bize yöneliktir. Irak hükümeti adım atmalı ki dün Mike Rubio ve e, e, Donald Trump e, Suriye, Irak hükümetini arayarak Maliki'nin başbakan olmasına e, itiraz ettiler, hatta tehdit ettiler. Dolayısıyla e, e, yani savaş ya da çelişki ve çatışma çok daha farklı bir mecraya taşınacak ve bu mecraya taşınma Orta Doğu'da beraberinde ne getireceğini hiç kimse öngöremiyor ve öngöremez yani. Bu bir tufan olacak.
Evet.
Bu tufanın hangi güçleri götüreceği, hangi güçleri daha da güçlü kılacağı önemli. Ki işte komployu Önder Apo niye söyledi? doksan dokuz komplosu Saddam'a müdahale öncesi Kürt öncülük, P K K öncülüklü Kürt hareketinin Saddam'ın tasfiyesi sonrası güçlenmemesiydi. Şimdiki komplo ise bunun daha ötesinde olası bir Orta Doğu İran Şii Sünni çatışmasında tüm e, dört parça Kürtlerin ileri bir statü elde etmemesini engelleme üzerinedir ki o yüzden önce Apo diyordu ki bir Gazze değil elli tane Gazze olur. Yani Eşrefiye'den Süleymaniye, Kirmanşah'a kadar Gazze'ler gelişebilir. Bu e, Kürt ulusuna ve Kürdistan coğrafyasına bir saldırıdır. Dolayısıyla sokaklardaki isyan, sokaklardaki serhildan, sokaklardaki seferberlik örgütleri aşan bir durumdur. O açıdan Kürtler bunu okudular. Bunu bu kara kışta soğuğa, yağmura, ayaza rağmen, kara kışa rağmen işini gücünü bitiriyor, akşam eyleme gidiyor. Gece on bir on ikilere kadar yediden yetmişe herkes sokaklardadır. Süreci böyle okuyor.
Evet.
Çünkü biz çok iyi biliyoruz tarihte Birinci Dünya Savaşı Ermeniler kurban edildi. İkinci Dünya Savaşı Yahudiler kurban edildi. Üçüncü Dünya Savaşı Kürtler kurban edilmek isteniyor ve bu Suriye'de yapılan bunun provokasyonudur. Böyle anlamak, böyle yaklaşmak ve buna göre de tedbir almak. Yani yarın değil, bugün değilse ne zaman? Herkes bu soruyu sormalı.
Evet. Evet. Çok teşekkürler Selahattin Soro. Programa katıldın, görüşlerini paylaştın. Çok sağ ol, çok var ol.